Can't get no sleep.
Orada kim orospu çocuğu biliyor musun? Mor.
Kırmızı.
Oğlum bir salaklık var vardı.
Kırmızı
O ne oldu?
Birbirinize çarpmayın.
Ananı sikeyim. Bekle.
Taş mı diyor kanka, taş mı?
Bak don't
Don't touch
touch me amına koyayım.
Sabit ol. Yavaş oğlum, yavaş.
Dokunmayın.
Yavaş mor.
Sarı ananı.
Ya yukarıda enerjimiz
Mor salak falan mı?
Abi yürümedi.
Mor orospu çocuğu diyorum.
Bekle.
Tamam yavaş ilerle. Yavaş. Tamam bekle. Yana gelsen biraz sekiz sağa.
Sarı sağa git.
Biraz
Tamam.
Tamam bekle.
Aynen bu.
Atla. Tamam bekle bekle bekle. Acelem var yarra.
Ananı sikeyim, bana engelli kaldı. Ben de engelli kaldım.
Bana orospu çocuğu kaldı.
yavaş Yavaş gel. Ula yavaş gel.
Yavaş
gel. Yavaş gel. Yavaş gel. Yavaş gel. Yavaş gel.
Butona basın.
Yavaş gel. Yavaş gel. Oğlum yavaş gel.
Kayıyor kayıyor.
Yavaş gel.
Basın butonlara. Vurma vurma ananı sikerim vurma.
Yavaş gel.
Biz yapamayacağız ki abi. Bence rest tatlı.
Tamam.
Tamam
Turuncu
aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla.
Yavaş. Yavaş. Bekle. Bekle.
Dur önce kapıyı açsın öyle gidelim. Bekle tek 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 gidersin.
tek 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 tek
Bekle. Oğlum biz buraya nasıl geçtik amına?
Oğlum bak sarı.
Oğlum az önce gidiyordu. Ananı sikeyim.
Allah'tan reflekslerim iyi. Allah'tan reflekslerim iyi.
Kardeşim nice nice senelere.
Sarı amına
koyayım.
Var ya çerezdi. Kur'an çarpsın çerez mi?
Ana bağlık su
Sana söyleyeyim mi? Acayip çerezdi. Su mu? İlahi ben kahve yap dedim yapmamış.
İlahi!
Dur dur yavaş
Sırayı bozma. Sarı.
Bak sırayı bozma bekle.
Bak sırayı bozma.
İlerle.
Gel. Gel. Tek tek yavaş yavaş. Sarı annenin amında şey mi var kardeşim?
Tamam bekle merdiven.
Mor çık, mor çık.
Mor.
Mor
çık.
Mor salak falan oğlum bu sözlük. Abi kim lan bu amına kodumun oğlu?
Arda amına kodum.
Orospu çocuğunu tek
atıyorum arada.
1 2 3 Çek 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 çek.
Atla şimdi tut.
Dayanamıyorum dayanamıyorum dayanamıyorum. Alkış alkış çek çek.
Dur dur dur.
Oğlum.
Dur abi dur bir daha düşelim.
Yavaş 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 yavaş.
Bekle koordine
Dur direkt kayarsak çekeriz. Direkt kayarsak çekeriz. Sağa kay.
Oğlum direkt sağ atlasana. Direkt sağ direkt sağ.
D'ye bas D'ye bas D'ye bas.
Hayır direkt sağ.
Space D. Space D. Space W. Space W.
Oğlum bak direkt sağ direkt sağ.
Buga sok buga sok buga sok.
Direkt sağ.
Yok kanka olmuyor olmuyor olmuyor
olmuyor olmuyor. Olmuyor dur çek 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 çek.
Bir dakika ben bir şey diyeceğim. Hiç tuşlara hiç dokunmayın zaten üst üste bırakıyor bizi. Gel. Bak hiç dokunma tuşlara.
Ha elleme orospu elleme.
Klavyeden çek.
Tamam kırmızı ilerle.
Yavaş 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 yavaş.
Gel.
Turuncu kim turuncu? Turuncunun anasını amına kim o?
Dur Dur dur.
Oğlum.
Gel gel çektim.
Yarrağımı
Kaç kilosunuz amına koyayım?
Oğlum bir dur bir dur bir dur. Kırmızı ilerle kırmızı ilerle kırmızı ilerle.
Abi turuncu Turuncu anneni
Orospunun evladı. Senin ananı bardağa sokayım. Orospunun çocuğu. Onu bir tutsana.
Yavaş yavaş yavaş.
Kırmızı ilerle.
Yeşil azıcık sağ yap. Yeşil azıcık sağ yap.
Yeşil azıcık sağ yap.
Çek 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 çek. Çek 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 çek.
Kırmızı kim kırmızı?
Oğlum salak pis kurusu ya.
Oğlum kırmızıyı arkada bırakmayın, çok kilolu çekemiyoruz.
Ne oldu oğlum? Bu toz indi aşağı amına koyayım.
Aldık.
Yarrağımı aldık, oyun bozucu dolu.
Tamam dur. 3 aşağı.
Dur, burada aşağı sallandıracağız. Aşağı sallandıracağız. Aşağı sallandıracağız.
Tamam, sarı geçsin.
Böyle değil be.
Kaçsa ile oğlum.
Abi
Sallandıracağız.
Aa, kırmızı
Amına
Bak dur bir sus.
değdirmişsiniz onu.
Bir kişi bırakacağız. Bir kişi gidecek.
Bir değil benzi, bir değil.
Ben Gittim ben.
Mavi gidecek.
Yarrağımı bir amına.
Aa oğlum. Mavi gidecek.
Arkadaşlar
Tamam bekle.
Mavi gidecek.
Gidiyorum gittim.
Oğlum son indi aşağı.
Devam etsene devam etsene devam etsene.
Yarrağım devam etsin.
Oğlum kırmızıya değersen açılıyor.
Nasıl devam edeceğiz?
Bir sus. Bir gitme.
Kırmızıya değil mi?
Kırmızı sen git.
Tamam bekle yavaş.
Tamam dur. Sen şimdi yukarı doğru çek.
Yavaş.
İp yap. İp yap. İp yap.
Hayır oğlum.
Ya her türlü değecek.
Sana bir şey ipi biraz germemiz lazım.
Hayır, hayır.
Bekle, bekle.
İpimizi biraz germemiz lazım.
Bekle.
Lan Emir.
Sağa gel.
Emir.
Bak dinlesene.
Ben yapmıyorum.
Bir dinle. Hayır beni bir dinlesene. Ben look look look. Şimdi ben kırmızısını aşağı. Oğlum mor.
Abicim bir kişi atlayacak, gerdireceğiz ipi.
Mor.
Orospu çocuğu.
Tamam ben bekle bekle bir sakin olmalıyız bak.
Oğlum bunlar salak.
Of abi salak mısınız?
Bekle.
Allah aşkına bak ne olur.
Oğlum bak darlandım abi. Bak kırmızı atla.
Dur ben gittim
Oğlum turuncu senin ben.
Ya ananın.
Ananı kromozomlarını sikeyim.
Turuncu ananın amına kadar git tamam mı?
Orospunun evladı. Oğlum bir sal ya. Kim o yarram?
Oğlum.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ya kanka bir dursana ya, bir dur.
Oğlum bir dur. Kırmızı git. Kırmızı git.
Kırmızı ilerle.
Kırmızı git. İpi gerdir.
Ya kırmızı giderse gerdiremeyiz kardeşim.
Tamam ipi gerdir. Bekle dur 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 dur. dur.
Ortadan biri gidecek, iki kişi sağa ayrılacak, iki kişi sola ayrılacak, öyle gerdireceğiz.
Kardeşim yeşil üste çıkaracağız. Yeşil üste çıkaracağız. Gel buraya.
Ya yeşil nasıl çıksın üste mesela? İp var altında çocuk sallanıyor.
Doğru. Doğru. Önce yapalım.
Yok, yok.
O zaman kırmızı bir çık, kırmızı bir
Çarmıha girmiş duruyor.
Daha inmesi lazım.
Psikolojim bozuldu.
çıkmamız lazım.
Lan iki kişi falan inmeyecek. Arda'nın dediği doğru, atla aşağıya.
Lan terazi mi yapıyor orospu
Doğru doğru.
Atla aşağıya.
çocuğu bayram?
Sağa git.
Atla atla atla
Sikeceğim şimdi anasını ya.
Atla aşağıya.
aşağı atla.
Kenarlardan biri değil, ortadan biri gidecek. Anasını siktir.
Ortadan biri gideceğiz. İki tarafa
Aynen ama şu değil mi?
Bekle, bekle.
ayrılacağız, anladın mı?
Kim?
İki tarafa ayrılacağız.
Tamam
Bak
Ortada kim?
bekle.
Turuncu gidecek.
turuncu git.
Turuncu git.
Tamam turuncu go.
Sarı sağa git. Ha bak git böyle, git böyle.
Oğlum yapma ya.
Lan oğlum.
Oldu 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 oldu.
Turuncu da değil. Turuncu da değil. Dur.
Oldu oldu oldu. Güzel güzel güzel.
Dur çek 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 çek.
Tamam dur.
İndir indir.
Tamam dur şimdi bir dakika. Bak bekle.
Çek.
Bekle. Siz orada
Çek.
Çek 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 çek
kalın. Siz orada kalın. Orada kalın.
Çok güzel çok güzel.
çek çek.
Bu kadar ya.
Amına koyayım çek.
Bu kadar ya.
Ben nasıl çıkacağım?
Ananın amıyla.
Ananın amı çekeceğiz seni.
Biraz daha.
Ama moru seksene bir
Mor
Ama mor
dur.
gelsene mor.
salak mı?
Mor.
Oğlum
Ama gelmeye
Mor.
seçemiyor.
Ama gel ama.
çalışıyorum zaten amına koyayım ama.
Ama gel. Ama gel ama salak sen
Çek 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 çek.
Çek.
gelirsin.
Çek.
Vallahi olsun.
Tamam. Aç kapıyı aç
Gene bana göte geçtik
Lan
kapıyı aç kapıyı.
amına.
ne helal olsun. Ne helal olsun.
En son giren orospu çocuğu. Emir orospu çocuğu oldu. Mavi orospu çocuğu oldu.
Hayır gene iyiyiz ha. İyiyiz yani.
Şu an var ya acayip iyiyiz.
Of.
Fenasal iyiyiz, yarrağım kalktı. Acayip iyi oynuyoruz yani.
Beyler yarrağı yedik.
Mor.
Burada FF.
Ne mor?
Buradaki tek orospu çocuğu mor.
Lan amına koydum beni çekiştiriyor, nasıl geleceğim?
Oğlum bak ben bir şey diyeceğim.
Taktiği ben verdim.
Dur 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 dur.
Vurma vurma.
Oo.
Aç bir.
Bak bir sabit kalsana bir sabit
Atla
Baksana.
kal. Kıpırdama önden adam etsin bekle.
Kıpırdama. Kıpırdama.
Kıpırdayan orospu çocuğu.
Kıpırdama.
Kıpırdama kıpırdama kıpırdama.
Kıpırdayanı görelim.
İlerle yeşil ilerle.
Bekle kırmızı.
Kırmızı orospu çocuğu.
Gel.
Bak sus. Sus.
Aa Türkçe
Kırmızı.
Turuncu yapacak.
seçeceğiz.
Turuncu turuncu.
Kırmızı kıtı ittir.
Turuncu. Ya ananın.
Oğlum oğlum. Dur dur ya adam yapsaymış.
Ne yapıyor turuncu? Amına koyarım seni, döverim şimdi amına.
Dur ananın.
Kardeş sus sus bir sus.
Oğlum tırızı var ya.
Turuncu.
Hayatımda gördüğüm en salak
Turuncu beni duyuyor mu?
He.
adam ya.
Kardeşim sol tarafa kırmızı. Sol tarafa gideceksin.
Kırmızıca buraya.
Yeşil. Yeşil en sola git.
Kutuyu ittir kırmızı şimdi.
Güzel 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 güzel.
Mor. Mor ne yapıyorsun?
Atlayabilirim oradan. Mor atlayabilirim oradan.
Ananın amına koyayım mor.
Atlayabilirim oradan.
Atlar
Lan ne yapıyorsun?
Atla atla. Dur dur kırmızı dur.
Dur dur ittirme dur ittirme.
Mor atla.
Mor at.
Mor
Oğlum atladı.
Ya mor ne yapıyorsun?
sol tarafa
Atlasana
Anasını
atlasana mor.
gerizekalı.
amına kodumun çocuğu.
Ana.
Bak beni dinler misin kardeşim?
Abi geçmeye çalıştım geçemedim amına koyayım.
Beni sus. Bak beni sus.
Geçme ne? Space'e basın geçin salak mısın?
Kutunun bak sus. Bak sarı ittirdikten sonra sarının kutusunun üstünden
Sarı ilerle.
Hayır.
sol tarafa atlayacaksınız, tamam mı? Tek tek.
Hepimiz amına kodum vurma orospu çocuğu.
Atla. Kırmızı atla.
Atla sol kırmızı sol.
Atla atla.
Heh, bekle.
Tamam güzel.
Sen de atla.
Bekle.
Çok güzel.
Bekle sen gelme.
Dur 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 dur
Gel şimdi.
Çok güzel.
dur atla.
Mor sen de bu tarafa gel.
Moru siktir et.
Abi ben
Mor siktir et.
Ya gerek yok.
Mor özürlü bir
yukarı çıkacağım direkt ya.
Çık direkt.
orospu çocuğu.
Çık direkt. Oh. Tek tek.
Yavaş yavaş yavaş.
Ne kadar embesil varsa toplanmış.
Don't touch me, don't touch me.
Oğlum.
Dur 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 ananı
Arkadaşlar.
İtme itme
<laughs>
Durun
itme.
Şu hale
İlerle ilerle ilerle
kanka
bak dayak manyağı oldum amına koyayım
ilerle ilerle.
Çekil
ya.
Tek tek. Tek tek.
sarı sarı çekil.
Oğlum hakkımız yok.
Tek tek. Tek tek.
Oğlum mor ya bu turuncu.
Dur dur. Ananı sikeyim.
Ana.
Sarı kim?
Ya
Ya sarı.
Kanka sarıyla turuncu birbirine
kanka.
Var
Sarı sarı
vuruyor.
engelli.
kim kanka? Sarı sarıyla mor
Oğlum bak
Aptal orospu
Sizin engeliniz var ya.
turuncu ağır gerizekalı.
çocukları sizi.
Hadi bakalım.
Mor git. Yeşil.
Yeşil ne yapıyorsun? Yeşil ananın
Yeşil.
Ya oğlum ben ya yanlış
amı.
Şeyler.
şey değildi herhalde, yanlış değil.
Sen yeşil misin abi?
Yo değilim, bir sorun var amına.
Yeşil ne yapıyorsun?
Oğlum yeşil.
Abi sen
Ya
Ananın amına.
değilsin yeşil.
<laughs> ya dur ya adam bana bağlı adam bu.
Kıpırdama bas elini
Ya
Abi özürlü
çek klavyeden.
sikeceğim bu yeşili şimdi.
müsünüz?
Elini klavyeden çek.
Tamam bekle sabit kal.
Çek klavyeden. Yeşil sola atla.
Tamam gel.
Sarı ne yapıyorsun sarı?
Oyunu sıfırlasana, sıfırla oyunu.
Ya sarıya gelsene.
Oyunu sıfırla.
Orospu çocuğu kim?
Ya
Bak kıpırdama.
Bak şimdi. Kıpırdama.
Kıpırdama.
Kıpırdayan orospu sözü. Sarı.
Bekle.
Oğlum sarı ananın amam.
sarı orospu çocuğu.
Ananın amı.
Sarı.
Sarı.
Ya
Kıpırdama bak. Ananızı sikerim kıpırdamayın.
Yürürken altı it attı orospu çocuğu kanka.
Bak kıpırdamayın.
sarı Mike Tyson
Kim bak?
Yeşil sol tarafa atla.
mısın?
Gel.
Yeşil sol tarafa atla.
Orospu çocuğu beklesene.
Kırmızı, sarı. Kutuyu ittir.
İlerle kırmızı atla.
Kırmızı sıra sende. Atla kırmızı. Sarı ittir.
Mavi atla. Ha helal.
Bak arkamdan biri gelip bana vurmasın tamam mı?
Çok iyi.
Ya
Oğlum kırmızı.
Vurma
Orospu çocuğu tacizci misin?
<laughs>
Ama ilerleyeceğini düşündü adam, anladın mı?
Ya sarı gelme bak itecek sarı.
ya yapma ya.
Ya itme itme ya.
Oğlum aynı şey.
Arkamdan birisi gelmesin dedim bak.
Tamam ilerle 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 ilerle.
Arkamdan birisi gelmesin dedim.
Go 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 go.
Oğlum niye tek tek gidemiyoruz biz?
Sarının ne suçu var kardeşim?
La ilerle la kırmızı.
Niye tek gidemiyoruz? Hayır hayır dur.
Anahtarı kim alacak?
Hayır
Senin ben
Yeşil gitme.
dur.
Al.
ananı sikeyim. Sıkıştı buraya.
Yukarı zıpla. Yukarı zıpla.
Mavi yukarı zıplayıp anahtarı alsana orospu çocuğu mavi.
Anahtarı al.
Gel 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 gel.
Mavi ananı beynini sikeyim
Ya orospu
Oğlum yapma
mavi.
anneni sikeyim.
ya.
Mavi anneni sikeyim mavi.
Of.
Kanka çok salaksınız ya.
Kıpırdama.
Ya
Ya da
Mor.
mor.
Bak mor.
sıfırla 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 sıfırla
Ananın amında yarrak
Mor mor ananı
bekle.
mı var mor?
sikeyim mor.
Ya yanlışlıkla oldu.
Bak kanka kusursuz oynamalıyız.
Abi hemen ama atraklısınız ya.
Bak sabit kal.
Kıpırdama. Kıpırdama. Kimse kıpırdamasın. Yeşil sola atla.
Tamam. Mor lan mor mor.
Turuncu. Turuncu. Şimdi yeşil git kutuyu çek.
Vurma.
Atla mor.
Mor atla diğer tarafa. Turuncu yaklaşma.
Yolla. Mavi atla. Kırmızı atla.
Bak yukarı çıktığınızda kimse gelmesin tamam mı? Kimse gelmesin kimse.
Sarı atla.
Teker teker rica ediyorum, teker teker gidin.
Bekle.
Bak.
Gelme gelme şu an bekle.
Ben gelmeyeceğim gelmeyeceğim.
Bir dur ittirme yapacağım ittirme. Gelme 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 gelme. Var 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 var. Devam et şimdi yavaş yavaş
Yeşil.
İlerle ilerle
ilerle.
Yeşil yeşile kırmızı gider.
ilerle.
Yeşil kırmızı git.
Tamam olsun.
Oğlum kırmızı sen
Tam gelmene
Dur bekle.
yeşil kırmızı seninle
buraya.
Bekle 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 dur.
aynı anda koşacağız.
Bekle sakin ol.
Yukarıdan anahtarı al.
Kırmızı
Niye öyle aynı
Yeşil
seninle aynı anda koşacağız.
ninem gibi yürüyor bu yarra?
yukarıdan anahtarı al yeşil.
Babaanne gibi.
Koş kırmızı.
Al anahtarı in aşağı.
Tamam aldım aldım al ilerle ilerle ilerle.
Kırmızı ilerle.
Gezeceğim orayı bekle.
Ananı sikeyim, mantığı var.
Olabilir olabilir insanlık hali.
Sorun değil, sorun değil.
İlerle.
Vantilatör var burada. Bekle.
Yavaş yavaş.
Riskli, riskli dur bir.
O sakın düşman şu.
Hasan düşme, bu tarafa gelin ya. Sarı kim?
Evet.
İlerle mavi ilerle.
Evet.
Sabit tut.
Burası çok riskli.
Oğlum çok zor.
AD yapın. AD AD
D yapacağım, AD
Onu sikeyim.
yapın.
A basacağım.
Ananı Mavi ananı sikeyim mavi.
A basacağım. Sarı heyecanlanma.
Yapma ya oğlum ya.
Oğlum neden heyecan yapıyorsun?
Kanka salaksınız ki.
A'ya basıp çekeceksin.
Ne sıfırla sıfırla sıfırla.
Amı yeşil. Ananın amı yeşil ya.
Kıpırdama.
Oğlum çok zor.
Kıpırdama.
Ya kıpırdama bak.
Zor değil.
Oğlum burada can gitmemesi lazım.
Kıpırdama. Bekle.
Burada can gitmemesi lazım.
Yeşil gel bu tarafa. Yeşil.
Ya mor niye
Yarrak var.
Şöyle.
Yarrak var.
Şöyle.
Yeşil.
Mor atla. Sarı atla. Turuncu atla.
Gel tek tek.
Amına kodumun pekmez beynisi.
Abi dokunma bana.
Atla burnun delini sikerim ha bunu çek.
Bekle, kırmızının yanına gitme. Gitme kırmızının yanına.
Ya geçeceğim tamam şu.
Gitme.
Sen yeşil misin de geçmeyeceğim diyorsun, onu anlamadım.
Yo sen herhalde sen kırmızı galiba.
Sarı ile turuncu aynı anda gidebilirdi.
Yo ben Değil.
Turuncu atlasana oraya. Turuncu atla oraya.
Ananın amı mor.
Sarı. Sarı ananı mı bekliyorsun orada?
Ha güzel güzel güzel. Turuncu al oraya. Bekle ha buraya bir mesafe. Hadi gezelim bay bay.
Zıpla zıpla zıpla.
Abi Çağan Şengül mesafe.
Tamam, bekle. İlerle ilerle ilerle.
Bak
Şimdi böyle bekle.
A'ya basın.
En uca gidiyorsun.
Kırmızı bir alsın.
A'ya A'ya.
A'ya bas çek yapıyorsun bak. Kırmızı. A'ya bas çek yapıyorsun en uçta.
Hayır vurma. Çık. Gidin en uca gidin. En uca gidin.
Hemen uca geçsem.
Vurma Vurma yavaş yavaş. Dur tamam.
A'ya bas çek yap.
Sadece A basın. Sadece A basın.
A'ya bas çek yap.
Sadece A basın.
Yeşil.
Yeşil. Yeşil. Yeşil.
Kırmızı
Bir şey diyeceğim.
Bana bir yer bırak.
Klavye kullanmayı biliyorsunuz mu? Klavye kullanmayı.
Gerizekalı düşün aşağı bırak.
Kanka bunlar nasıl ya?
Yeşil.
Ne yapıyorsun sen kırmızı?
Azgın mısın?
Tam bir daha bir daha bir daha olabilir. İnsana gel.
Abi yeşil yarrağını kaldırmış.
Sen bekle sarı göl.
Kıpırdama. Kıpırdama.
Sarı ne yapıyor?
Sarı.
Orospu çocuğu.
Am să cânt și eu piesa cea mai nouă melodie
Sarı ilerle.
Sarı. Sarı.
Yine sıfırlasın sıfırlasın dur dur.
Ananı
pentru toți frații noștri și pentru cei care nu mă cunosc, sunt eu nu
Hasan kapat zaten normal anlaşamıyoruz Hasan.
Şimdi bak, Morla sarı.
Mor sola git.
İlerle sarı atla.
Sarı sola git. Sarı kutuyu ittir.
Da, dumla, dumla, da.
Turuncu gel.
Dumla, dumla, da.
Lan normal anlaşamıyoruz.
Şu an güzel şu an güzel.
Hasan kapat şunu.
Hasan kapa kapa.
Hasan çok ciddiyiz be.
Ben açmadım.
Sarı.
Ya yer verdim ha yer verdim ha. Bir şişe geçse vardı ha. Ben alacağım onu ben anahtarı ben alacağım. Geri gel turuncu.
Mor git, mor geri git, mor geri git.
Anahtarı al.
Mor.
Anahtarı al.
Yok sus amına koyayım ya.
Kaan abi yukarı çık.
Kanca yavaş yavaş. Şimdi o salak kırmızı. Misafir ayarla.
Dur yavaş yavaş yavaş.
Sadece A basacağız. Sadece A basacağız.
A bas sadece.
Sadece A, başka hiçbir şey değil. Sadece A.
A A A A A A A.
Sarı sarı yer bırak.
Aa, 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 patla patla.
Sakin, anahtar bende, sakin ol.
Anlamı sikeyim, dur dur bekle dur dur.
Dur, anahtar almamız lazım.
Bekle.
Dur. Çok riskli. Geri git. Mavi geri git bir. Yeşil
Amına koyarım riskini. Gel açtım kapıyı.
Hoppa.
Gördün mü, şarkıyı açtım geçtik kanka.
Oğlum uzun uzun ha.
Oh.
Helal tamam.
Şarkıyı açmasam geçemezdik bu arada.
Geri zekalılar.
Abi dünya clear diyor. Dünyayı mı temizledik şimdi? Dünya bizim mi oldu?
Ne bileyim oğlum.
Gözlerimden alev çıkıyor.
Ben rengimi söylemem.
Kanka bir 35 saniye bekleyebilir miyiz?
Neden?
Hayır.
Kanka söz almam lazım be.
Bana ne sözünden amına?
Şekerim çıktı.